Poyraz dolayısıyla kimse denize giremiyor. Biz de tatil için geldik ama bugün es geçeceğiz Poyraz'dan dolayı.
Poyraz da çıktı, e, esiyor. E, belediye de e, yasaklamış herhalde denize girmeyi. Bence çok normal karar aldılar. E, böyle bir iki gün e, olsa e, havalar böyle hiç bence sıkıntı değil. Hatta biraz da yağmur yağsa çok güzel olacak. E, daha sonra yine herhalde bir hafta sonra veya birkaç gün sonra havalar yine güzelleşecek diye e, bekliyoruz tabii. Biz de havanın böyle olmasını e, işte yürüyerek, e, gezerek e, değerlendiriyoruz. Spor yaparak değerlendiriyoruz. Havaların devamlı çok sıcak, bunaltıcı sıcak olması da çok iyi değil. E, böyle e, arada havalar olunca, hatta yağmur da yağarsa e, çok daha iyi olur bence. İnşallah e, biraz da yağmur yağar. E, yerlerde, e, toprakta biraz e, su görmüş olur.
Doğum, doğma büyüme buralıyım yani çocukluğumdan beri, bebekliğimden beri buradayım ben. Değişik vallahi, havalar bir güzel oluyor, bir iyi oluyor. Deniz çarşaf gibiyken bir uyanıyoruz, hava işte dalgalı oluyor. Geçen gün de çok iyiydi. Ben de e, böyle balık tutmayı seven bir insanım, balık tutarım. Bu havalar benim pek hoşuma gitmez çünkü balık olmuyor genelde. Buralar da iyi balık yapar. Şuralar çok iyi balık yapar. Orada ben balık tutarım. Bu havaları da hiç sevmem. Yani herhalde yazın bitimine doğru böyle havalar genellikle hep oluyor. Sürekli böyle rüzgarlar çıkıyor. Deniz böyle oluyor. Den- İnsanlar da giremiyor tabii. Bazı misafirler geliyor başka şehirlerden. Girmek istiyorlar. Hava böyle olunca hayal kırıklığı oluyor. Giremiyorlar denize. Tabii ben pek sevmiyorum böyle havayı.